Herkese merhabalar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün stajda bir günümü sizlere anlatacağım. Üçüncü rotasyonumu İscem Rehabilitasyon Merkezi'nde yapıyorum. Burada seanslarımız 9'da başlıyor. Ben 8:50 gibi kurumda oluyorum. Odamıza giriş yaparken terliklerimizi giyiyoruz. Terliklerimizi giydikten sonra ilk seansımızla başlıyoruz. İlk seansımızda grup aktivitesi gerçekleştirmiştik. Grup aktivitemizden sonra, doğrusu her aktiviteden sonra odamızı havalandırıyoruz. Camı açıp temiz havayı içimize doğru çekiyoruz. Temiz havayı içimize çektikten sonra öğle arasına giriş yapıyoruz. Yemeğimizi yiyoruz. Yemek yedikten sonra da tekrar seanslara devam ediyoruz. Burada çocuk odaya girdiğinde odadan bir materyal seçip serbest zaman şeklinde gerçekleştirdik. Ve burada yorgun bir Dilara bırakıyorum. Burada günlük yaşam aktivitelerinde çorap giyme çalışıyoruz. Çocuklarınıza çorabı hemen siz giydirmeyin. Onları denemesi için onlara fırsat vermeyi unutmayın. Ve gün sonu oluyor. Gün sonu eve gitme vakti. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.